Merhabalar, Kendimle Randevu adlı workshop'ımız için sizlere bir tanıtım videosu hazırladık. Güldeniz, istersen nasıl bu fikir oluştu, nasıl başlamıştık, oradan başlayalım.
Bir gün seninle telefonda konuşuyorduk. Senin sanat yolundan, benim de psikoterapi yolundan bedenimizdeki erdemi kullanarak aynı yere daha mutlu olabileceğimize ulaştığımızı fark ettik.
Evet, hatta o zamanın çok uygun olduğunu konuşmuştuk. İnsan bir zaman sonra öğrendiklerini geri vermek istiyor demiştik, değil mi?
Evet, bunu paylaşmak istedik.
Hı hı. Evet, aslında bir bakıma da çok büyük bir amaç diye düşünüyorum ben. İstersen nasıl yapıyoruz, bunu nasıl başarıyoruz, onu anlat.
Evet, ilk aktivitemizde çok iyi hissettiğimizde, diyelim çok huzurlu ya da çok güvenli hissettiğimizde, bununla gelen duygular, bedenimizdeki hisler, duruşumuz, bunların farkına varıyoruz. Daha sonra bu deneyimi pekiştirebilmek için sanattan faydalanıyoruz. Sanatı nasıl kullanıyoruz?
Sanatı nasıl kullanıyoruz? Bana göre sanatın birden çok faydası var. Birincisi, sanatı yaparken sadece orada olabiliyoruz. Geçmişte veya gelecekte değil. Mesela bir çizgi çizerken, bir daire çizerken sadece orada olabiliyoruz. Değil mi? Başka bir yerde veya zamanda olamıyoruz. Bir diğer faydası kendimizi tanımamız. Mesela bir şiir yazıyoruz, kendi tercihlerimizi gözden geçiriyoruz. Yani her bir sanat eseriyle, her bir yaratımla kendimize biraz daha yakınlaşmış oluyoruz. Bir üçüncü sebebi aslında workshop'ımızla direkt bağlantısı olan, en bağlantısı olan bana göre, senin biraz önce bahsettiğin çok güzel bir anı hatırladığımızda veya çok iyi hissettiğimizde vücudumuzda hissettiklerimiz, duygularımız ve düşüncelerimiz sanat dolayısıyla biraz daha pekiştirilmiş oluyor. Veya hatta kalıcı olmuş oluyor bir bakıma da.
Evet, bedenimiz bize neyin iyi geldiğini biliyor aslında, değil mi? Ve bunun farkında olduğumuzda, bedenimizin farkında olduğumuzda deneyimlerimizi daha olumlu hale getirebiliyoruz.
Evet, evet. Yani bir bakıma vücudumuzdaki erdemden bahsetmiş oluyoruz. Yani mutsuz olduğumuzda gidebileceğimiz bir yer olması çok güzel bir şey aslında.
Evet, aslında mutluluk içimizde, hepimiz de biliyoruz bunu. Fakat ona nasıl ulaşabileceğimizi bilemiyoruz. Aslında hepimizin pek çok seçeneği var. Mesela ben eve gittiğimde, işten döndüğümde şöyle bir dışarı çıkıyorum ve ağaçlara bakıyorum, kuşları dinliyorum ve bunu farkında olarak yaptığımda o deneyimim çok daha anlamlı oluyor. Eminim senin de vardır böyle fark ettiğin şeyler?
Evet, var. Mesela bir tanesi benim için kızımla birlikte bize çok yakın bir kafe var burada yürüyerek gidebileceğim. Orada oturup konuşmak, vücudumda güneşin sıcaklığını hissetmek veya hatta o olmasa bile, o gün gelemeyecek bile olsa daha önce yaşamış olduğum böyle bir anı hatırlamak. Ama bütün bunları da fark ederek yapmak, yani hani vücudumda hissederek yapmak çok daha anı farklılaştırıyor benim için. Evet, şimdi mutluluğu bulmaktan bahsediyoruz. Mutluluğun peşinde koşmaktan. Dünyada hepimizin bildiği gibi aslında bir sürü dert var. Mesela Türkiye'deki deprem. Bütün bunlara rağmen hep mi mutluluğun peşinde koşmamız lazım?
Evet, çok aklımıza gelen bir soru, değil mi? Aslında tam tersi. Çünkü başkalarına yardım edebilmek için kendi içimizdeki gücü bulabilmemiz lazım. Hem kendimiz için hem de başkaları için mutluluğu hep aramamız lazım aslında, değil mi?
Evet, çok doğru. Evet, çok güzel söyledin. Aslında aramak bir amaç olmalı. Bencilce bir amaç da değil aslında kuvvetli olabilmek için. Doğru. Bir de istersen hayatındaki farklılıklardan bahset. Farkındalık farklılıkları diyelim.
Hı hı. Bir farklılık zihnimde kime yer verdiğime daha çok dikkat ediyorum. Mesela olumsuz kişileri düşünmemek ya da onlar hakkında konuşmamak gibi. E, diğer bir farklılık da deneyimlerimin daha fazla tadını çıkartmaya çalışıyorum. Daha farkında olmaya çalışıyorum. Mesela camdan dışarı bakarken gökyüzünün renkleri ya da ışığı tam olarak görebilmek. Senin için nasıl?
Evet, evet benim için de o doğada çok buluyoruz bunu, değil mi? Doğaya baktığımızda çoğu zaman çok gördüğümüz için gökyüzünü aslında düşünmüyoruz. Ama aslında düşününce daha güzel şeyler hissediyoruz. Mesela benim aklıma gelen bir diğer şey de seçeneklerim olduğunu bilmek, bilebilmek. Daha önceleri negatif bir şeyler geldiğinde aklıma gelip beni bulduğunda midemde bir ağırlık olurdu. Şimdi bu ağırlığın oturup yerleşmesine izin vermiyorum. Yani böyle bir seçeneğim olduğunu biliyorum. Veya diyelim duruşumla aslında hislerimi, duygularımı, düşüncelerimi değiştirebileceğimi biliyorum. Böyle bir seçeneğim olduğunu da biliyorum.
Ne kadar özgürleştirici, değil mi?
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Ve bunları paylaşabilmek çok heyecan verici.
Benim için de öyle. Ben de çok heyecanlıyım. Hı hı. Evet, evet. Teşekkür ediyoruz zamanınız için.